Itibariyle bakmamız gerekir. Ve biz bu hukuku inceleyen farklı disiplinleri, amaçları, konu edindikleri hususları, kullandıkları yöntemi ve hukuk incelemesine sundukları katkılar açısından birbirlerinden ayrıştırabiliriz. Burada sorunun kalıbı çok basit işin aslını isterseniz. Bunlardan bir tanesinin tanımını size verecek, hukuku inceleyen aşağıdaki disiplinlerden hangisidir diyecek. Dolayısıyla bunların birbirlerinden nasıl ayırt edildiğini iyi bilmekte aslında fayda var. Tek tek yavaş yavaş adım adım bu tablo üzerinden dilerseniz bunların amaçları bakımından birbirlerinden nasıl ayırt, edi- ayırt edilebileceklerini açıklarken aynı zamanda bunların ne olduklarını da ana hatları itibariyle görmüş olalım. Bir kere her şeyden önce hukuk felsefesinin temel amacı hukukun doğasını, temel ilkelerini ve evrensel anlamda geçerlilik arz eden normlarını araştırmaktır. Hukuk felsefesi bunun üzerine düşünme, akletme aslında etkinliği olarak da tarif edilebilir. Fakat hukuk sosyolojisine geçtiğimizde hukuk sosyolojisinin hukuk felsefesinden farklı olarak e, hukukun doğası, temel ilkeleri, evrensel normlarını araştırmak yerine hukukun toplum üzerindeki etkisini ve toplumun hukuk üzerindeki etkisini, dolayısıyla toplum ve kültür arasındaki, e, toplum ve kültür ile hukuk arasındaki ilişkiyi anlamak ve açıklamak olduğunu görürüz hukuk sosyolojisinin amacının. Yani siz toplum ve kültür ile hukuk arasındaki ilişkiyi konu alan bir disipline dair soruyla karşılaştığınızda hukuk sosyolojisinden bahsettiğini söyleyebilirsiniz. Hukuk sosyolojisi aynı zamanda hukuk dogmatiğinden de bu açıdan farklılaşır ve hukuk felsefesi. Peki dogmatik hukuk ya da hukuk bilimi olarak tarif edebileceğimiz şey nedir? Aslında çok basittir. Çünkü üniversitede almış olduğunuz birçok ders dogmatik, yani birçok derse giren hocanız dogmatik hukuk ya da hukuk bilimi alanında çalışan hocalardır ya da araştırmacılardır. Yani hukuk kurallarını sistemli bir şekilde ele alıp belirli bir hukuk dalını inceleyen aslında disiplinler hukuk dogmatiği olarak da tarif edilebilir. Yani anayasa kürsünüzden kalkıp anayasa hukukunuza gelen hocanız aslında hukuk dogmatiği alanında çalışıyordur. Ne yapar? Hukukun temel ilkesini, doğasını, toplumla kültürle ilişkisini değil, elbette ki bunlarla da ilgilenebilir ama temel araştırma alanı bu değildir. Anayasa hukukunun kendi içinde sistemli bir şekilde analiz edilmesi, kurallarının sınıflandırılması, bu kuralların arasındaki ilişkilerin belirlenmesiyle ilgilenir. Bu anlamda dogmatik hukuk dediğimiz şey aslında mevcut hukuk kurallarının sistematik olarak analiz edilmesini amaç edinir. Hukuk tarihi dediğimiz şeyin ne olduğunu açıklamaya gerek bile yok. Yani tarihin ne olduğunu bilmek bunun için yeterli. Hukukun geçmişte nasıl ortaya çıktığını, geliştiğini, değiştiğini zaman içerisinde inceleyen e, hukuk incelemesi ya da hukuk incelemelerinin alt alanı hukuk tarihidir. Bunların içerisinde tabii bir de hukuk politikası da vardır. Hukuk politikası yüzünü pratiğe dönük olması açısından hukuk sosyolojisine benzer ve diğerlerinden ayırt edilir. Mevcut hukuk kurallarının geliştirilmesi konusunda, değiştirilmesi konusunda yasa koyucuya öneriler sunmakla sınırlı bir etkinliktir. Aslında ne türde bir hukukun benimseneceğine ilişkin hukuku yaratan aktörlere yardımcı olan bir alandır ve amacı da hukukun nasıl daha iyileştirilebileceği, geliştirilebileceğini araştırmaktır. Konu edindikleri şey bakımından e, hukuk felsefesi hukukun metafizik, etik ve normatik boyut, boyutlarını inceler. Yani hukuk felsefesi hukukun hem ontolojiyle olan ilişkisini, hem ahlakla olan ilişkisini, hem de aynı zamanda normatif boyutunu, neyin doğru, neyin yanlış, neyin o olan, neyin olması gereken olduğuna ilişkin boyutlarını inceler. Halbuki hukuk sosyolojisi hukukun sosyal işlevleri, uygulanışı ve toplumla etkileşimini konu alır. Aslına bakarsanız bunu bir cümleyle de özetleyebiliriz. Hukuk sosyolojisinin dert edindiği şey hukukun etkinliğidir arkadaşlar. Bu açıdan hukuk felsefesinden de ayırt edilir. Hukuk biliminin konu edindiği şey pozitif hukuk kuralları ve normlardır. Bunu mesela üniversitede almış olduğunuz derslerde gördünüz. Yani birçok ders kanun üzerinden işlenir, değil mi? İcra iflas hukuku dersi, icra iflas kanunu, anayasa hukuku, anayasa üzerinden, ceza hukuku, ceza kanunu üzerinden. Bu anlamda dogmatik hukukun konu edindiği şey, hukukun evrensel normları, toplumla etkileşimi vesairenin ötesinde mevcut hukuk kuralları, pozitif hukuk kurallarını konu edinmesi bakımından diğer alanlardan ayrılır. Hukuk tarihinin konu edindiği şey, geçmişteki hukuk sistemleri, bunun çağlar boyunca zaman içerisinde nasıl değiştiği, tarihsel anlamda nasıl geliştiği e, hususlarından ibarettir. Hukuk politikasının konu edindiği şey ise yürürlükteki hukuk sisteminin toplum ihtiyaçlarına uygun olup olmadığı ve bu toplum ihtiyaçlarını daha etkin bir şekilde karşılamak için nasıl dönüştürülebileceğidir. Kullandıkları yöntem bakımından felsefede az önce söylemiştik, eleştirel, analitik ve spekülatif düşünmeden ne yapabilir? Faydalanabilir hukuk felsefesi. Halbuki hukuk sosyolojisi, bunu hukuk sosyolojisine geldiğimizde daha detaylı bir şekilde de elbette ki göreceğiz. Ampirik araştırmadan, gözlemden ve veri analizinden faydalanır. Hatta bununla ilgili, yani hukuk kurallarının etkinliği, geçerliliği, insanların niçin hukuk kurallarına uyduğu ile ilgili özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde deneylerin bile yapılmış olduğunu göreceğiz. Hukuk bilimi sistematik ve mantıksal analiz üzerinden ilerler. Hukuk kuralları arasındaki ilişkileri, mevcut hukuk kurallarının sınıflandırılmasını, değil mi? Anayasa hukukunda işte Hukuk kurallarının belli açıdan mesela sınıflandırılması. İşte neyin anayasa kuralı olduğu, neyin kanun olduğu, değil mi? Bunlar arasında bir çelişki ortaya çıktığında işte sonra yürürlüğe giren önce yürürlüğe gireni ilga eder gibi. İşte özel kural genel kuralı önüne geçer gibi farklı mantıksal prensiplerle bunlar arasındaki ilişkilerin düzenlenmesine ilişkin belirli mantıki yöntemler kullanılır.